Güneşli bir Sakarya sabahından herkese selamlar. Şimdi çıkıyoruz dışarıya doğru. Bugün size böyle vlog tarzında bir video yapacağım. Hem de neyle gezeceğiz bak. Yukarıda gene köylere, dağlara, böyle tepelere doğru çıkacağız. Gezeceğimiz arabayı size göstereyim. Hani siz o kar videosunu çok istemiştiniz ya. Arka plandaydı bu. Şimdi bununla yukarılara doğru çıkacağız. Bakalım hani vlog tarzında olacak. Çok inceleme tarzında değil de eğleneceğiz işte. Kar lastiklerimiz var. Şimdi ben görüntüyü ayarlayayım. Gel buraya. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Videolar izleniyor ancak abone konusunda sıkıntı var. Yavaş yavaş büyüyoruz. Teşekkür ederim. Arabamız 2000 model Mazda B2500 diye geçiyor diye biliyorum. 2500 motor var bu araçta. Şu arkada yazıyor aslında Mazda. Aynen bak burada. B2500D. Uzun zamandır bizde olan bir araba bu. Bir gezelim dolaşalım bakalım ne durumdaymış. Şu ayna çarpıyor tabii. Amcam park ederken. Tarafı bundan arka tarafları boş ya. Arka taraf boş olunca teker boşa dönüyor yukarı böyle hani tırmanmaya çalıştığınızda. O yüzden şimdi arkaya böyle çuval atacağız. Daha iyi tutunma olsun diye onu görmek için. Yoksa yani lastiğiniz ne olursa olsun bir işe yaramıyor. Bunun üzerinde kar lastikleri var. Eski biraz. Ağır mı? Ha, onu oraya tam tekere koyalım. Ya aşırı zevkli bir araba biliyor musunuz ya? Tamam yeter bence, oturdu ya. Bu nasıl? Al tut bunu da. Onu da koy oraya, tamam. Şimdi güzelce yukarılara doğru çıkalım. Dışarıda ben size göstereyim, dışarısı çok güzel ya. Günlük güneşlik. Al yeğenim. Gel yaklaş buraya. Şimdi 2500 motora bir canımızı verelim. Bak burada, gel yaklaş buraya. Burada buji ısıtması var. Onları biraz beklemeniz lazım bu araçta. Kaç bin dedi lan bu araba? 300 bin oldu mu? Bakalım. Bak araba nasıl sallanacak şimdi, biraz uzaktan çek. İşte 2500 motorun gücü. Bir kaputa bakalım. Çok gürültü var şu anda. Gel. İşte o koca motor.
Şuna bak, <laughs> sulu şaşırdı. Su şişesiyle giden araba. <laughs>
Yedek depo.
Aynen. <laughs> Bu arabaya sert davran. Yoksa çalışmaz. Dışarı alalım. Bak araba 327.000 kilometrede daha hiç motor yapılmadı. Abi seviyorum bu arabayı ya. Bak direksiyon hidrolik. Nerede lan bu? Direksiyon sağa sola istediği her tarafa çekiyor. Ben birazdan sizi kafama alacağım yukarı doğru çıkarken. Şimdi bir gidelim kendimize bir şeyler alalım dışarı yukarıda yemek için. Gezerken. Bu camı siliyor mu acaba? Oo çalışıyormuş ha.
Zar zar.
Kalite. Marka. Teyip var ama çalışmıyor çünkü teybi kapatamıyoruz. Elektrik sürekli geliyor. O yüzden amcam komple soketini çıkarmış.
Kedi var.
Manyak mısın? Sesi çok iyi değil mi ama ya? Niye geçmiyor oğlum bu viteslere? Böyle değildi bu. Soğuk diye olabilir ya. Heh. Evet. Ben bir şeyler alayım geliyorum. Videomuza bu dakikadan sonra Coca-Cola sponsorluğuna devam ediyoruz. Bak arkadaşlar bunun burada bir bardaklığı var, tamam mı? Normalde böyle açılmıyordu bu. Yıllardır açılmamış. <laughs> Amcam açmamış. Buna bir WD-40 lazım. Ya bu bardaklık efsane ya. Böyle bir şey yok. Mis. Şimdi yavaş yavaş yukarı çıkalım. Ben size şimdi kafamı alayım. Öyle daha güzel görüntü olur. Sonra görüşürüz. Evet, sizi aldım kafama. Al bakayım telefonu. Baş basalım.
Kral. El frenimiz burada. Bak bak bak, psikopat. Oğlum niye iki geçmiyor?
Yılların yorgunluğu.
Vallahi ya. Emniyet kemerimizi takalım. Bunda ortadan bölünmezsiniz. Sağlam bu. Harbiden bu araba çok sağlam ama ya. Bak kullananlar yazacaktır illaki. Ya araba 327 binde, tamam mı? Bir kere motor yapılmaz mı ya? Bir kere motoruna ellenmedi. Hatta bir gün işte bayır çıkıyoruz gene böyle yukarı doğru çıkıyoruz. Arkadan simsiyah duman atıyor, tamam mı? Ulan dedik motor yedi herhalde bu sefer. Yani yağ yakmaya başladı herhalde. Öyle duman atıyor yani. Kara duman atıyor. İşte ne oldu ne bitti araştırırken meğersem amcam onu gitmiş hava filtresini ters takmış. Araba hava almıyormuş. Ya o halde bile gidiyor. <laughs> O halde bile gidiyor ya. Ama kapkaraydı yani. Sen düzelttin mi o aynayı?
Şey yaptım da. Düzelttim da.
Bak elektrikli ayna var ha.
Senin de ayarını yapalım.
Dur bakayım ben onu ayarlayayım. Çalışıyor mu lan o?
Ayarını yapsam da bir işlerim solda mı?
Sol, sağda şu an.
Sağda.
Yok ya çalışmıyor galiba. Yo çalışıyor. Yo çalışıyor. O oldu lan, tamam. Ama amcam oraya ev aynası takmış. Hiç duman atmıyor bu araba, biliyor musunuz ya? Çok garip. Mesela Torneo atıyor yani böyle çok zorlayınca, bu atmıyor. Turbodan da olabilir belki. İnşallah bir yerde kalmadan, başımızı ağrımadan geliriz. Amcamın haberi yok bağda. <laughs> Kaçırdık. Ana. Nasıl çamur var lan burada? Zorlu parkurumuz başlıyor. <laughs> Ananı satayım. Çok iyi. Şu an içeride zıplıyoruz. Oğlum bu arkadan iş ya. Yanlarız da.
Yani. Nerede?
Lada'ya girelim mi? <laughs> Kaçta gidiyoruz ya? Abi işte bu yolların arabası ya. Ama şimdi birazdan çamur görünce. Bak nasıl paten çekiyor. ESP, ASV.
Hiçbir şey.
<laughs> Hiç sadece muska. Lan oğlum buralar çamur ha. Tekere takarsak oraya amcam öldürür bizi valla.
Ben işe gideceğim hemen. Bırakma bu dersi.
Yürürsün aşağıya. Buradan geri dönebilir miyiz acaba? Döneriz ya. Ya bu arabada çok garip bir şey var. Olmadık yerde kalıyor yani. Olmadık yerden de çıkıyor. Biraz sakin gidelim. Oğlum nereye gidiyor lan bu yol?
Bilmiyorum, ben daha hiç buraya gelmedim.
Ananı satayım, yürü. <laughs>
Frende kayıyor.
Düz yerde kayıyor ya. Allah Allah, ben buraya da gelmedim bayağıdır buralara. Ne olmuş lan buralara böyle? Hadi koçum. Hadi koçum. Bak Fluence gelmiş abi. Ama Fluence gelir işte bak, önden çeker ya. Bizim arka boş olunca. Oğlum bu yolun dönüşü vardır değil mi?
Ben bu yolu bilmiyorum. Bu ilk defa geldim tabii.
Ona su varmış lan. Yerler kayıyor.
Nereye gidiyorsun?
Allah Allah. Gideyim mi?
Gitmek.
Erhan amcam diyor ki çağırıp <laughs> çıkarttıralım motorla. Tamam abi, yol bitti artık. Ara yol mol kalmadı.
Artık ormana girmeye başladık.
Ben dönüyorum. Vallahi kalırız malırız. Yerler ıslak gözükmüyor ama yerler ıslak harbiden. Çok kayıyor. Neymiş burası böyle? Çıkayım mı oraya? Ha, şey yok ya. Alışmışız anasını satayım. Burası böyle çöplük. Millet çöpünü atmış. Evet, döneriz inşallah. Buradan bir geri gidelim bakalım nasıl gideceğiz. O ilerideki yer çamur ya.
Ya da ıslak belli de olmuyor çimlerde.
Ha, ya çimler ıslak arkadaşlar. Çim ıslağı var ya, en berbat şey.
Adam içime direkt kalıyor. Düz yol olsaydı.
Bak şu an tek teker boşta ya. Buradan zor dönüyor. Ağır ağır inelim bakayım. Tekeri mekeri kesmeden yerde kayalar da var böyle.
Çeşme suyu.
He. Buraya biraz hızlı girelim de kalırız. Burası güzel. Güneş alan yerler korumuş ama gölgede kalanlar işte problem. Bak burada mesela su varmış, görmemişim ben. Nasıl geziyor araba? Anasını kola içemiyorum <laughs> heyecandan.
Kollar ayrı mı?
Ya benim offroad tecrübem de yok, tamam mı? Hani şu an dallama gidiyor, <laughs> sallama gidiyoruz yani. Bak bak, Fluence tekerler dolmuş.
O ne güzel eski arabanı koymuş.
Ama burada ağaç maaş kalmamış aslında. Niye böyle olmuş ki?
Yeni açmışlar böyle.
Bak şuraya girsem var ya kalır bu araba direkt.
Kesin kalır.
<laughs> Arkadaşlar bunun amortisörüne falan hiçbir şey olmuyor. Bu araba daha amortisör momortisör görmedi. Zaten arka tarafı makas. Şimdi maşallah diyelim, benim elimde patlar ama <laughs> bir şey olmuyor yani öyle. Bak gürültü patırtı bile yok içeride doğru düzgün. Amortisörler ses bile yapmıyor. Çünkü bu yollar için yapılmış bu araba, anladınız mı? Şimdi bak. Nereye geldik? Bizim oraya geldik. Buradan yukarı çıkar mıyız?
Çıkar ya.
Bence çıkmaz. Bence çıkmaz buradan, bakalım. Buralar bizim yerler.
Yapıştır.
Bir de çıkmaya çalışıyorum ya. Hadi koçum. ESP AZR çalış. <laughs> Bak burası çok kötü. Bizim burası çok kötü. Şöyle. Kral çıktı oğlum. Bak burası bayağı dik. Vallahi bak kamerada anlaşılmıyor ama bayağı dik.
Traktör de çıkıyor oradan.
He, traktör zor çıkıyor harbiden. Amma çıkarmışlar kötü ya.
Hmm.
Arkaya ağırlık koymasak var ya hayatta çıkamazdık. Arkadaki ağırlık çıkardı. Hayatta. Bak burada patinaj çekecek şimdi. Ha? Hiç patinaj çektiğini falan da anlamıyorsunuz.
Islak olmayanlar bizim garajdan çıkmıyor.
Aynen. Bak burası da ıslak. Nemli.
Aa, bir ara burada kaldı var ya. Bak şimdi bu arabaların huyu var arkadaşlar bak.
Ha, hatırladım.
Harbi diyorum huyu var. Tam burada kaldık bak. Burada bu yol böyle değildi. Şey vardı, bir taş vardı. Gelmiş benim işte kuzenim arabayı oturtmuş oraya, tamam mı? Ama bekliyoruz böyle, nasıl çıkaracağız, ne yapacağız. Bayağı uğraştık, teker boşa dönüyor. Bildiğin teker boşa dönüyor. Havada ya teker, hiçbir şey yok yani. Tutmuyor. İmkansız. O aks şey, orta taraf var ya, ne diyor ona? Diferansiyel oturmuş böyle bildiğin. Tekerler boşa dönüyor. İşte traktör çağırmaya gitti bizim abi. Traktör getirecek, çekecektik. Oradan amcam geldi. Lan ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bir bağırdı, tamam mı? Adam bağırmasıyla araba herhalde <laughs> arabaya güç geldi. Lan. Ha, amcam burada mı? Hiçbir şey öylesine ya. Burada mı? Ha iyi, görmesin de. İşte bir bağırdı çağırdı, tamam mı? Sonra bindi arabaya. Artık ne yaptı ne etti ben anlamadım. Adam gaza bastı çıktı. Lan patinaj bile çekmedi doğru düzgün bak. İşte bu arabaların huyunu bileceksin. Adam yıllardır bu arabayı kullanıyor, tamam mı? Girmediği yer olmamış. Her yere girmiş bununla. Şimdi...
Geçen yukarılarda yine kalmış.
Vallahi kalmış mı?
Oktay abi çağırmış aşağı çekmiş.
<laughs>
<laughs> Bir de telefon çekmemişti orada.
Allah Allah.
Yürümüşler biraz.
Yani bir şekilde çıkarıyor adam arabayı ya. Hani biz kalsak çıkaramayız. Bugün ergen herkes dışarılarda.
İşte.
Anana, burası bayağı su var burada. <laughs> İçim dışıma çıktı nasıl satayım. Ama evin yeri nasıl ama? Bak manzaraya bak şimdi, birazdan manzara göstereceğim size. Arabanın anasını aldık. <laughs> Evet, zirve. Buraya yatıkacağım diyorlar. Şimdi Furkan izliyordur videoyu. Az gelmemiştir buraya. Evet, burası son nokta. Bundan sonra gitmiyor artık canım. Şimdi el freni iyi çekelim kayarmaya bir yerlere. Bak manzaraya bak şimdi, manzaraya. Aşağısı Sakarya. Baksana Sakarya Nehri aşağıdan gidiyor. İstop etsene Emre. Ulan adam arabayı yıkamış da. Nasıl manzara ama, bu manzarada güzel mangal yapılır ha. Enişteliğim tuttu.
Her yerde var.
Ver bakayım şunu. Görüntü güzel ha. Şş, kalite.
Değil mi abi?
Tabii canım, ayıp ediyorsun. Çok para verdik oğlum. Çikolata nerede ya? Çikolata yiyeceğim. Al şunu tut. Reis.
Sese bak, bak sese bak ya. Ya bunun sesi nerede var arkadaş? Ya bir tane şöyle arabanız olacak ya. Aslında bunun 4x4 olacak, o zaman daha keyifli olur da işte. Oğlum aşağı uçmayız değil mi? Bak bakayım arkaya. Ne var lan arkada gitmiyor araba?
Şey.
Taş mı var?
Taş ver ha.
Lank lank aşağı gidiyormuşuz. 1 milyon izleniriz.
Yani son amcamı
<laughs> Koca araba ya. Arkası ayrı, önü ayrı. Direksiyon Allah'tan var ya şey hidrolik, yoksa ebemizi görürdük yani. Manyak, geç kalacaksın. Her şeyin hazır mı senin?
Hazır.
Ha. Ya emniyet kemeri uyarısı yok ya, unutuyorum ya. Camı kapatsana, su atacağım oraya. <laughs> Bu videonun devamı gelsin mi? Bir yerde kalalım mı? Bak şimdi. <laughs> Direksiyon nasıl diyeyim? 10 tane tur var ya. Dönmüyor direksiyon. Oğlum bisiklet freni gibi. Ön taraf diyor sadece baba. Kayıt etme kamera. Heh. Frenler arkadaşlar nasıl bir şeyse sanki sağ taraf tutuyor sadece. Ben anlamadım. Frende bir bakım gerekebilir.
Her yere bakım gerekiyor.
Yok bu oğlum, iyi işte. Bizim bahçeden mi gitsek acaba?
Gelir. Aksiyon olsun.
Aynen, yine biz böyle dengesiz yollardan gidelim.
Normal yol var. Daha kısa yol.
<laughs> Ay. Buralar bizim bağlar arkadaşlar. Yani aşağıdaki bağ falan bizim. Öyle. Bak burada çok kayıyor ya. Yapraklar var ya. Ama bu araba çok yanlamıyor ya. Ben öyle cayı cayı yanladığını görmedim. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Ya şu an var aşırı keyif alıyorum ya. <laughs> Biraz zıplamasam. Lan hiç benzine de bakmadık. Benzin de dipteymiş ya. Yolda kalmayacağız, benzinden kalacağız.
Hakikaten ya.
Bunun uyarı lambası yok. Allah Allah.
Var mı?
Vardı sanki önceden ya. Evet, arabayı biraz dinlendirelim. Bununla biz top speed de yaptık yani çok hızlı da gitmeye çalıştık. 150-160'da falan tıkanıyor. Ama bu arabanın virajları çok güzel be. Ne virajlarda eskiden arabalar yedik var ya. Eskiden en iyi araba buydu. Bizde iki tane Toros vardı, bir de bu vardı. Bu psikopattı yani onların yanında. Ama iyi dönüyordu virajları ölümüne. Hiç öyle koptuğunu kaydığını görmedim. Bir kere bununla uçtuk böyle. Bildiğin uçtuk, su yoluna su kanalına girdik. Bak hala hiçbir şey yok. Maşallah maşallah, bu akşam istop ederiz, bir daha çalışmaz araba.
Sıcak oldu. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bak 4 cam otomatik ha. Clio'lar bunu beğenmedi. <laughs> 2000 model bu araba. <laughs> Videonun devamı gelsin mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolar gelecek. Daha eğlenceli videolar gelecek. Tekrar görüşürüz. G-Kop geliyor. <laughs> Rezil olduk bak. Koca G'ye rezil olduk.
Hatta Polgo'ya bomba çıktı.
Oğlum bu kopar ha.
Nereden?
Dur şuraya bak.
Arkadan biri vurmuş zaten buraya.
Ha, aynen ha. Amcam vurmuşlar onu. Başka kimse kim vuracak buraya? Bu arabayı arkadan vurmak ölüm. Demire bak.